31 Mart'ta yapılan yerel seçimler öncesi Isparta merkez gibi ilçe ve beldelerdeki seçim sonuçları da merakla bekleniyordu. Şükrü Başdeğirmen'le Isparta Belediyesi'ni yeniden kazanan AK Parti, merkez ilçe dahil toplam 9 ilçede seçimden zaferle ayrıldı. AK Parti Gelendostu ve Senirkent'i kaybetti. Isparta'nın en büyük ilçesi Yalvaç'ı İyi Parti adayı Mustafa Kodal, Gelendostu da İyi Parti adayı Mustafa Özmen kazandı. Senirkent'i ise Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Hüseyin Baykal kazandı. Gönen'deki yarışı ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı mevcut belediye başkanı Osman Kesmen önde tamamladı. İşte AK Parti'nin seçim kazandığı ilçeler. Merkez Şükrü Başdeğirmen, Aksu Veli Kahraman, Atabey Serdar Pehlivan, Eğirdir Mustafa Özer, Keçiborlu Yusuf Murat Parlak, Sütçüler İsmail Yurdabak, Şarkikaraağaç Ali Göçer, Uluborlu Ahmet Oğuz Bakır, Yenişarbademli Mehmet Akif Özata. İlçelerin yanı sıra beldelerde de seçim sonuçları belli oldu. Merkeze bağlı Kule önünde AK Parti'nin adayı mevcut belediye başkanı Nuri Erdoğan ipi göğüslerken, bir dönem aranın ardından Milliyetçi Hareket Partisi yeniden Mustafa Avşar'la Sav kasabasını kazandı. Beldelerde de kesin olmayan sonuçlara göre belediye başkanları belli oldu. Sav Mustafa Avşar, Kuleönü Nuri Erdoğan, Çarıksaraylar Özcan Turhan, Güneykent İsmail Hakkı Türen, Sarı İdris Osman Özdemir, Hüyüklü Kadir Minnet, Büyük Kabaca Mustafa Durmuş, Senir Ömür Yorulmaz, Çiçekpınar Metin Akbulut.